Merhaba sevgili takipçiler. Karaköy'de Perşembe Pazarı'na doğru bir yürüyüş yapalım mı? Hadi buyurun. İşte şu anda Bankalar Caddesi üzerindeyiz. Sol tarafımızda Salt Galata ve Kamondo merdivenleri var. Ve biz İstanbul'un, hatta Türkiye'nin ticaretinin kalbinin attığı Perşembe Pazarı'na doğru geldik. Bu caddeyi, Perşembe Pazarı'nın hanlarını, binalarını sizlere şöyle bir göstermek isteriz. Her zaman söylüyorum, detaylı bilgi için turrehberin nokta com web sitemiz emrinize amade ve biz sizleri görüntülerle, web sitesine kolay kolay yansıtamayacağımız bu eserlerle ve Küçük Taş Han'la merhaba diyoruz size. Yol çok dar, araçlara yol vermemiz gerekir. Biz de bu arada etrafı şöyle detaylı görüyoruz. Evet, ilerledikçe gerçekten karşımıza çıkan güzel yapıları görüyoruz. Burada ee, bakın babamla yaşıt bir lokanta görüyorum. Bankalar Lokantası bin dokuz yüz kırk yedi. Gerçekten e, çok güzel. Size hem birer tavsiye olsun öğle yemeği için. Bakın size göstermeden olmaz. Bakın şöyle bir yerde bir yemek yemek eminim çok keyifli olur. Burada seçeneğiniz fazla. E, Galata bölgesinde de seçeneğiniz. Biz bu öğlen Pandeli'ye doğru gideceğiz aşağıya. Ama bakın burası da bir seçenek sizler için. Gayet keyifli ama akşam eşinizle, dostunuzla geleceğiniz güzel bir yer. Şöyle bir kapıdan baktık. Çok keyifli. Ve Mustafa Kemal bir günaydın da oraya. Bugün böyle sizlerle e, keyifli de bir gezi olur. Hayran olduğum hanlar, binalar var burada. Aşağıda Arap Camii var, ileride sağda. Şimdi yolumuz düşerse oraya da gideriz birlikte. Bakın şu güzelliklere. Perşembe Pazarı'nın güzel detayları. Gerçekten inanılmaz güzel bir tarih. Eski Tay çıkmazında hemen inanılmaz, yani inanın ben sizden daha fazla eğleniyorum sevgili takipçiler. Buraları gezerken heyecanlanıyorum. Bakın bir e, makine kablo dükkanı ama bu kadar güzel bir binanın içinde. Çok kıymetli. Yeni Cami Çeşme Sokağı'na geldik. Bakın şurada çok güzel bir çeşme. Hani İstanbul'un o çeşmelerini görüyoruz, geziyoruz ya birlikte. Bakın Muhteşem bir eser. Karşıdan göstermeye çalışayım. Şu güzellik nedir sevgili takipçiler? Çeşme muhteşem. Bunun musluğu değil, hiçbir şeyi yok ama gerçekten. Bakın. Çok güzel ve e, bu çeşmenin şimdi öğreniyoruz ki alta doğru da devamı varmış. Yol sonradan yukarı doğru çıkınca tabii bu böyle yapılmış ama altta da devamı varmış. Yerin altında İstanbul'da her yer tarih sevgili takipçiler. Ve o güzel mahkeme lokantasına geldik. Burası da Ticaret Han bin sekiz yüz seksen bir diyor. Atamızın doğum tarihi o zamandan kalan bir han, eski bir han. Bakın şöyle sizlere bu güzel yapıları da gösterelim. Çok güzel. Bakın. Burada da kendinize bir öğle yemeği ısmarlarsınız. Mahkeme lokantası çok güzel. Burası da eski bir lokanta. Bereketoğlu Han. Her taraf han, hamam. Burası da işte bu sokağa adını veren Galata Mahkemesi Sokağı. Çok güzel. İşte esnaf dükkanını açmış. Közünü hazırlıyor, yemeğini hazırlıyor. Arap Camii de şu alt tarafta. Gidelim mi acaba sizlerle? Merak ediyor musunuz bilmiyorum. Daha önce oradan e, fotoğraflarımızla bir yazımız var. Ceneviz Han bakın. İşte Ceneviz, bu bölge Ceneviz hakimiyeti ve hanlara da ismini vermiş. Çok güzel. Bakın şu kapıyı da çok severim. Hemen sizlere göstereyim. Çok güzel. Gezmeye devam ediyoruz. Perşembe Pazarı hala bütün ticaretin kalbinin attığı bir yer. Saksı hanmış. Acaba saksı mı yapılırmış zamanında? İnsan merak etmeden duramıyor. Ve hem bir sabah yürüyüşü. Bakın ne kadar eskiyi koymuşlar buraya. Eskiler, eski bir baraka. İstanbul'un her yeri çok güzel. Gelin biz şimdi ara sokaklardan ilerleyip Kazanç Han. Bol kazançlar diyelim bütün esnafa. Hayırlı kazançlar diyelim. İyi bayramlar demiş koyun. Evet. Bakın hemen bir araya çıktık. Ve bu yol bizi şimdi Mahkeme Sokağı'na götürecek. Biz yürürken sizler de etrafı şöyle izleyin. Arap Camii'ne doğru gidelim.
Evet, Arap Camii'ne geldik. Kare, e, minare tarzıyla e, bildiğimiz camilerden çok farklı bir mimariye sahip Arap Camii Karaköy Perşembe Pazarı'nda arzı endam ediyor. Caminin sekizinci yüzyılda Konstantinopolis'i kuşatan Araplar tarafından yaptırıldığına, yaptırıldığına dair rivayetler var. Fakat doğrulanmamış. Konstantinopolis fethedildiğinde burada bir kilise bulunmaktaymış ve bu kilise Fatih Sultan Mehmet tarafından Galata Camii adıyla bin dört yüz yetmiş beş yılında camiye dönüştürülmüş. Şöyle de bakalım. Arap Camii bin dört yüz doksan iki yılında İspanya'dan göçe zorlanan Endülüs Araplarının bu cami etrafına yerleştirilmesiyle Arap Camii ismini almış. Galata muhitinin en büyük camii olması sebebiyle Büyük Camii anlamında Camii Ekber olarak da bilinmekteymiş sevgili takipçiler. Cami dikdörtgen planlı ve gotik tarzda bir yapı. Kiliseye ait çan kulesi de minareye dönüştürülmüş. Bu minare Şam'daki Emevi Camii'nin özgün mimarisini bizlere çağrıştırıyor ve biz hızlıca Arap Camii'nin içine giriyoruz. Ee, gerçekten şimdi gördüğünüzde e, bize hak vereceksiniz. Çok güzel bir cami, farklı bir yapı ve Turrehberin Perşembe Pazarı'nın ara sokaklarından o güzel Arap Camii'ne doğru geldi. İşte çok güzel bir eser kiliseden döndürülmüş. Yani İstanbul'un her sokağı, her köşesi çok güzel. Bunu her seferinde tekrarlıyorum, tekrarlayacağım. Çünkü çok güzel. Evet. Belki buralara da yolunuz düştü de Karaköy'e kadar geldiniz ama Arap Camii'ni görmediniz. O halde buyurun birlikte bakalım. Evet. Burası Hazreti Mesleme bin Abdülmelik tarafından yaptırılmış yedi yüz on beş miladi doksan beş Hicri yılında. İşlemeler, pencereler, huzur dolu bir avlusu var. Evet, bugün de yolumuz Arap Camii'ne geldi. Buralara düştü. Bakın zambaklar yeni ekilmiş, tam mevsime çıkıyor. Her şey çok güzel, çok keyifli. Bakın hemen Arap Camii'nin arkasında da eski evler göze çarpıyor. Hemen onlara da bir bakalım. Bakın ne kadar eski, ne kadar harap. Ve işte Karaköy'den, Arap Camii'nden, Perşembe Pazarı'ndan hepinizi sevgiyle selamlıyoruz.